İkiz kenarlar arasından yani A'dan dikinelim. B C toplam on altı. Bu nokta orta nokta olduğu için buraya H diyelim. on altıyı ikiye bölüyoruz. sekiz, sekiz. Dolayısıyla burası sekiz. on ikiden sekiz çıkardık. Buraya dört kaldı. Burası doksan derece olduğundan şu açı burası kırk beş ise kırk beş olur. İkizkenar dik üçgen oldu. D H dört olduğu için A H da dört olur. A D H ikizkenar dik üçgen dört, dört, X, dört kök iki. A B C ikizkenar dik üçgen A'dan dikiniyorum. Bu nokta B C'nin orta noktası, H diyelim. yirmi dördü on iki on iki bölecek. Burası on iki. Ayrıca doksan dereceden kenar ortaya inildiği için muhteşem üçlüden burası da on iki. Dolayısıyla A H'de on iki var. Hipotenüs on üç. Burası da beş olur. beş, on iki, on üç üçgeni. Tamamı on iki olduğu için X yedi. A'dan dikiniyorum. A D C ikizkenar dik üçgen altı altı bölüyor D C'yi. Bu noktaya H dedim. A H B üçgenine baktığımızda, hatta şurası da dikkat ederseniz muhteşem üçlüden altı. A H B dik üçgenine baktığımızda altı, on. Burası da sekiz olmalı. altı, sekiz, on üçgeni. Dolayısıyla altıya atarsak x'e iki kalır. A B D ikizkenar üçgen. Buradan dikiniyoruz. İkizkenarlar arasından noktaya H dedim. dördü iki iki bölüyor. iki. Burası da iki. B H C üçgenine baktığımızda H C kenarı sekiz ve altı sekiz on üçgeni var. Yani B H altı. A H B dik üçgenine baktığımızda iki var, altı var. Hipotenüs x. Pisagor'u uygularsak x kare eşittir ikinin karesi dört artı altının karesi otuz altı. Yani kırk. Bu da dört çarpı on. O halde x dört dışarı iki olarak çıkar, kökten dışarı iki kök on. E F C dik üçgeni hemen dikkatimi çekiyor. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni, yani burası yirmi beş. Eşit. Burası da yirmi beş. A B C dik üçgeninde dik köşeden kenar orta inilmiş muhteşem üçlü. Burası da yirmi beş. Şimdi A F C dik üçgenine bakalım. X burada hipotenüs. A F kenarı yirmi beş, yedi daha otuz iki. F C kenarı yirmi dört. sekiz ile sadeleştirebilirim. yirmi dördü sekize böldüm üç. otuz ikiyi sekize böldüm dört. Yani üç, dört, beş üçgeninin sekiz katı. beşi sekiz ile çarparsam x'i kırk olarak bulurum.
A B C ikizkenar, A'dan dikiniyorum. yirmi bir dokuzda otuz, ortadan bölecek. on beş on beş, burası on beş, yirmi birden on beş çıkartırsak buraya altı kalır. A H D altı sekiz on üçgeni, o halde A H sekiz. A H B'ye bakıyorum, sekiz on beş on yedi üçgeni, cevap on yedi.